İyi akşamlar değerli izleyiciler. Kanal İzmir Televizyonu ve İzmir Haber Merkezi ortak yayınında akşam ana haber bülteni ile karşınızdayız. Bugün 19 Temmuz 2025 günlerden cumartesi. Ben Duygu Hacıoğlu. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Trabzon'da gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını yanıtladı. Özel, Erdoğan'ın üçlü ittifak sözlerini değerlendirerek, Sayın Erdoğan'ın bir ittifak amacında olduğu görülüyor, Sayın Bahçeli'nin üçlü ittifak projesinden mutlu olduğunu sanmıyorum dedi.
Şöyle Sayın Bakırhan'ın açıklamalarını okudum, değerlendirmelerini okudum. Toplumda değişik bütün sinir uçları yüzeye o kadar yakın ki okuyorum, her şeyden bir şey çıkarıyor herkes. Tüm siyasi partiler kendi pozisyonları gereği yapmaları gerekeni yapıyorlar. Herkesin seçmeni var, farklı partiler, farklı duyarlılıkları var. Sayın Tuncer Bakırhan'ın açıklamaları da Sayın Erdoğan'ın geçen haftaki yalnızlık kompleksinden dolayı yaptığı açıklamayı bir kez daha DEM tarafından düzeltilmesi anlamına geliyor. Ne diyordu? Biz artık üçümüzüz. Yani biz meydanlarda milyonlarız da Tayyip Erdoğan %29'da bir başına kaldı ya arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi Recep Tayyip Erdoğan'la arasındaki farkı, AK Parti ile arasındaki farkı açıyor. Meydanlarda milyonlar, yüz binler oluyor. Bunlar atadıklarıyla klimalı salonlarda baş başa kalıyorlar ya. Bunu aşmak için yeni bir ittifak. Biz üçlü ittifak olduk. Daha kaç kere düzeltecekler? Tuncer Bey bunu da düzeltmiş. Bu meselenin çözümü öyle üç partiyle falan olmaz. Bu meseleyi siyaset üstü bir şekilde ve Türkiye'nin çıkarlarını gözeterek, bakın bir partinin değil, Türkiye'nin çıkarlarını gözeterek yürümesi lazım. Şehit annelerinin, gazilerin hassasiyetlerine dikkat etmek lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin onurunu korumak lazım. Ama bu işe taraf olan kimsenin de gururunu kırmamak lazım. Ve bu yüzden hassas bir süreci meclis eliyle partiler üstü bir şekilde Çözülmesi lazım. Ben olsam Sayın Erdoğan'ın yerine, mesela İyi Parti katılmayacağını söyledi net bir şekilde. İyi Parti'nin hassasiyetlerine, İyi Parti'nin itirazlarına da kulak verir, onları da dahil etmeye çalışırım. Değil ki biz bu işe katkı sağlarız diyenleri uzaklaştırmaya çalışmak. Bu noktada Cumhuriyet Halk Partisi'nin kayıtsız şartsız bu komisyonda yer almayacağını, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir demokrasi beklentisi olduğunu, bunu da tutuklu arkadaşlarımızın falan durumları ayrı. Elbette ki Diyarbakır'da demokrasi, İstanbul'da otokrasi olur mu? Bu ayrı ama hiç bu işler yokken de biz şunu söylüyorduk. Bu sorunu çözeceksek Türkiye'yi demokratikleştirerek çözeceğiz. Türkiye'yi kayyumlardan kurtararak çözeceğiz. Kürt vatandaşların ayrımcılığa uğradıklarını hissettikleri meseleleri çözmek de demokrasiyle olur. Alevi vatandaşların sorunlarını çözmek de demokrasiyle olur. Bütün muhaliflerin sorunlarını çözmek de demokrasiyle olur. Türkiye demokratikleşirse bu Kürtlere de iyi gelir, Türklere de iyi gelir. Türkiye demokratikleşirse Alevilere de iyi gelir, Sünnilere de. Bu çerçevede bakmak lazım. Ama bir ittifak kurmak amacı Sayın Erdoğan'ın olduğu anlaşılıyor. Bir yalnızlık psikolojisinde, bir gerginlik içinde olur olmaz laflar etti. Ben Sayın Bahçeli'nin de bu üçlü ittifak söyleminden çok mutlu olacağını sanmıyorum. Sayın Bahçeli bu bir devlet projesidir diyor. Devlet projesi ise devletin, milletin, Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkarları gözetilerek ilerlenir. AK Parti'nin çıkarlarını gözetmek için niye toplansın millet yani? Bu açıkça DEM'e de hakaret, MHP'ye de hakaret, CHP'ye de hakaret, İyi Parti'ye de hakaret. Yani veya Yeni Yol Partisi'ne de hakaret. Biz AK Parti'nin çıkarı ne? AK Parti 23 yıldır çıkaracağını çıkardı, canını çıkardı bu memleket. Bundan sonra bu memleketin çıkarı AK Parti'den kurtulmaktadır. Onlar bu süreç üzerinden yeni ittifak tarifleri falan. AK Parti'nin bir gün daha iktidarda kalmasına kim katkı sağlarsa bu memlekete en büyük kötülüğü yapar. Millet AK Parti ile bir, onu da siyasetin mezarlığına gömer. AK Parti'nin artık siyaset sahnesinden çekilme ya da kendi rızasıyla kendisine milletin vereceği muhalefet çizgisine çekilme zamanı geldi. Zorla, kaba kuvvetle, rakiplerimi içeri atarak ben iktidarda kalacağım derseniz o yoğurdun öyle bir bolluğu yok.
İyi Parti Genel Başkanı Musavat Dervişoğlu, Afyonkarahisar İyi Parti İl Başkanlığı'nın önünde bir konuşma yaptı. Dervişoğlu, Cumhuriyet'in kuruluş felsefesine sıkı sıkıya sarılmış herkese parti, dernek, ekol ayrımı yapmaksızın bir ve birlikte